Evet, çok değerli köylerimiz, bugün de köyümüzün en güzel şelalesine geldik. Özellikle kış aylarında oluyor bu. Yani ilk iki ay, yani ilk iki ay oluyor. Ondan sonra yazın zaten bitiyor.
Kuruyor.
Kuruyor. Ee, şimdi köyümüzde yaşayan e, e, Nevzat arkadaşımızla da konuşacağız. Şimdi bize biraz bilgi verecek.
Şimdi burası e, kış aylarında su akıyor. E, baharın Mart sonlarında bitiyor bu sular. Ondan sonra zaten kuraklık başlıyor. E, görüyorsunuz bu manzara, bu su kayalıkların altından çıkıyor. Kayalıkların altından çıkıyor. E, belli bir Mart sonlarında bitiyor zaten. Köylerimize, köylerimize burayı gezdirmek istiyoruz. Yani bir nevi gelmese de de burayı e, görsel olarak onlara göstermek istiyoruz. Herkesi köyümüze bekleriz. Özellikle Mart aylarından önce gelin, bu güzelliği görürsünüz arkadaşlar. Buradan Pülümür'den herkese kucak dolusu sevgiler. Görüyorsunuz. Temiz hava, temiz su, harika bir manzara.
Burası
Köylülerimiz için ayaklarımızı suyun içine koyuyoruz.
burası sürekli yirmi dört, yirmi dört saat böyle akıyor.
Manzara on numara, beş yıldız. Bütün köylerimizi buraya bekliyoruz. Tatillerinizi denizlerde geçirmeyin, köy, köylerinize gelin. Kucak dolusu sevgiler.
En güzel şelalemiz.
Pülümür'den kucak dolusu sevgiler.
Bir de Ferhat gel. Geliyorsunuz. Bak aşağıda Murat arkadaşımız badem yiyor.
Murat dayı.
Badem var mı badem?
Badem var mı?
Göster bademi.
Göster göster görelim. Badem.
Bak, bak, bak aşağıda organik badem yiyor Murat.
Organik.
Biz de şimdi onun yanına gideceğiz.
Birlikte yemeğe.
Birlikte yemeğe.
Dikkat edelim arkadaş, gel.
Gel, bizi takip et. Gel.
Dikkat et ayağın kaymasın. Gel.
Var, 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 var.
Gel gel.
Gel,
Nasıl bakıyorsun?
gel.
Orada nasıl yapıyor lan?
Geliyor musun Serhat?
Arkandayım.
Bak, şu, şu güzelim şelaleye bak.
Hani şimdi nasıl geçeceğim buradan ya?
Biz de biz de badem yemeye gideceğiz.
Gel kamerayı alayım. Gel. Yok yok devam devam. Gel. Yavaş yavaş. Bana telefonu ver. Hacı. Bu arada yavaş yavaş kendimize dikkat edelim. Düşmeyelim. Gel kameracı gel. Gel yavaş et ayağın kaymasın. Gel. Evet. Badem zamanı.
Hay hay. Şuna. Köyümüzün en güzel bademleri. Bak sizin yerinizde yiyoruz.
Bir tane alayım amca.
Al.
Tamam yeter.
Gel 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 buraya gel gel. Gel.
Kameracı gel görevini yap.
Ferhat gel gidelim oradan geliyoruz. Amca. Beraber gidelim. Gel abi sen geç oraya. Beraber çekelim, hep beraber çekelim.
Serhat görüyor musun?
Ferhat çekiyor zaten abi, hep beraber.
Gel. Bekle bekle.
Serhat, al sana badem.
Yeter.
Çok yakınsın ya.
Atla Ferhat. Atla hadi bakayım.
Buradan bütün köylerimize selam.
Buradan bu köylerimize selamlar gönderiyoruz.
Burada bütün köylerimize selam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hepsini al etrafta.
Ondan sonra kapat.
Tamam,
Tamam.